Bazen bir psikolog olarak bana soruyorlar, hocam mutlu olacak mıyız, daha iyi olacak mıyız? Ben açıkçası karamsar değilim ama gerçekçi birisiyim. Diyorum ki bazı zamanlar delirmiyorsak o bile bir başarı. Gerçekten daha da zorlu zamanlarla karşı karşıya geleceğiz. Ve en önemli şeylerden birisi psikolojik anlamda kendimizin farkında olmak, birazcık daha böyle esnek olabilmek diye düşünüyorum. Burada en önemli gündem maddelerinden birisi sesini bulmak, sesini duyurmak. Peki bu noktada olan, bunu isteyen insanlara engel olan şeyler neler diye düşündüğüm zaman bugüne kadar on beş binden fazla psikoterapi seansı gerçekleştirdim. Ve bazı böyle düşünce hataları var. Bu düşünce hataları bizim o kendi sesimizi, kendi yolumuzu, kendi potansiyelimizi ortaya koymamızı aşırı derecede engelliyor. Bunlardan birisi kurban rolünde olmak. Kurban rolünde olunca insan daimi olarak etrafında suçlayacağı şeyler bulabilir. Ülkeni suçlayabilirsin, siyaseti suçlayabilirsin, arkadaşlarını suçlayabilirsin, eski sevgilini suçlayabilirsin, anneni babanı suçlayabilirsin. Ve dersin ki onların yüzünden ben bu hayatta şu anda bunları yaşıyorum. Ve bu noktada şikayetlerini ortaya koyarken tamamen haklı bile olabilirsin. Ama maalesef kurban rolünde olmak bize mış gibi bir şey yaşatıyor. Sanki o problemi çözüyormuşsun gibi bir enerji harcıyorsun ama ortada değişen hiçbir şey yok. Ve bir yerde hayatta böyle duvara tosladığınız anlar olacak. Böyle o duvara tosladığınız anlarda oturup zihninize ilk gelen şey etrafı suçlamaksa bilin ki bu hiçbir işe yaramayacak. Terapilerde İnsanlara bakıyorum, kimler değişiyor? Bazıları gelip çok güzel sonuçlar alıyor. Bazıları da uzun zaman almasına rağmen hiçbir adım gösteremiyor, ilerleme gösteremiyor. Ve fark ettim ki insanlar şunu diyorsa terapiye gelirken, eşimi değiştirirsem, işimi değiştirirsem, ülkemi değiştirirsem her şey düzelecek. Bu insanlar değişemiyorlar. Ama eğer şöyle diyorlarsa, eşimde, ilişkimde, hayatımda, işimde bir sorun var ve bunu değiştirmek için bütün sorumluluk bende. Gücüm yetmiyor ama bu noktada kendimi geliştirmek istiyorum. Her ne sorun yaşıyorsanız yaşayın, eğer siz sadece şikayet ediyorsanız olduğunuz yerde kalırsınız ve öfkeli yetişkinlere dönüşüyorsunuz. Bir yerde tamam bunu ben hak etmedim ama şu anda kendimi kurtarabilecek olan tek kişi benim. Bu en efektif, proaktif bakış açısı. Ama bunu yapmazsak klasik Türkiye'de yaşayan insanların psikolojisine o bana fırsat vermedi, torpilli değildim, hakkım yendi. Ya evet var, bunlar var. Keşke olmasaydı ama Almanya'da da var, Amerika'da da var. Bir yerde bizim şu ana odaklanmak ve kurban rolünden çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum.